Ben şuna da inanıyorum. Eğer bilim kuruluyla bu konu ciddi bir şekilde konuşulsaydı, görüşülseydi, bilim kurulu güreşlerin pandemi sürecinde nasıl düzenlenebileceğini açıklar ve yetkiyi de federasyona verir. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Futbol Federasyonu bunu görüştü. Bilim kurulu futbolun nasıl oynanacağı konusunda federasyonu uyardı. Federasyon da yetkiyi aldı, gerekli sorumluluğu aldı ve bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Süper Lig dahil bütün ligler oynanmaya başladı. Peki Güreş Federasyonu nerede? Niye gidip bilim kuruluyla bu güreşin, bakın diğer güreşleri söylemiyorum ben. Edirne'deki Kırkpınar'dan bahsediyorum. Güreşin, yağlı güreşin olimpiyatından bahsediyorum. Yani tarih elli sene sonra iki bin yirmi yılında bir baş pehlivanın olmadığını yazacak. Bunun sorumlusu da bugünkü federasyon başkanı olacak. Federasyonun pasifliği olacak. Çünkü ilgilenmiyorlar. Umurlarında değil. Bu işte dertlenmiyorlar.
Sayın Başkanım, on iki Ocak'ta Bilim Kurulu ilk toplantısını yaptı Türkiye'de. Neden beş Mayıs'ta olsun, beş Haziran'ki toplantıda Bilim Kurulu'nu söylemiyorsun da en son üç Temmuz'da artık Top Bilim Kurulu'nun diyorsun? Ama o zaman burada bir e, samimiyetsizlik yok mu? Ben de bunu sorguluyorum. Ya bu bilim kurulu zaten...
Yani üstadım, o samimiyetsizliği biz baştan beri söylüyoruz.
Buyurun.
Artık kontrollü sosyal mesafe dediğimiz ikinci bir döneme geçtik. Bu dönem çerçevesinde gerçekleştirilebilecek olaylar artık Mart ayındaki, Mayıs ayındaki gibi değil. Yani Mart ayında bu güreşler yapılamazdı. Mayıs ayında yapılamazdı. Doğru, ben de katılıyorum. Çünkü bilmediğimiz bir süreçti. Ama artık birçok şeyi öğrendik. Kontrollü sosyal mesafe, artık testlerin, evvelden bakın ilk başlarda yapılan testlerin neticeleri bir hafta on günde geliyordu. Şu anda iki saat içinde netice alıyorsunuz. Yani bu kadar bazı şeyleri ilerletmişken biz hala bu işi bilim kurulunun üzerine yıkmak sadece ve sadece görevi suistimalden kaynaklanır. Ben sizin aracılığınızla bir kez daha ifade ediyorum. Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı yağlı güreşe gösterdiği sorumluluğu şu anda suistimal ediyor. Çıksın, bu güreşe sahip çıksın ya da bu işi bıraksın. Bu işe istifa etsin. Bu işi bilenler bu işin başına gelsin. Sizin dediğiniz gibi pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Biz bu saatten sonra bir Allah'tan korkarız. Başka da korkumuz yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde maalesef birçok konuda olduğu gibi Cumhurbaşkanımızın karşısına geçip gerçekleri söyleme cesaretine sahip haiz insanlar görev başında değil.
Cumhurbaşkanımıza gidip yağlı güreşin, geçmişten gelen, tarihi olan atasporumuzun manevi, milli ve ahlaki değerlerini anlatabilecek, cesareti gösterebilecek kimsenin olduğuna inanmıyorum. Keşke bir fırsatım olsa da Allah bana nasip etsin de Cumhurbaşkanımızla şöyle bir yarım saat karşılıklı oturup bu sporun nelere mal olduğunu, bu ülke için ne kadar önemli olduğunu, bu millet için ne kadar önemli olduğunu anlatabilsem, inanın Sayın Cumhurbaşkanım ertesi gün Yağlı Güreş Federasyonu'nun kurulma talimatını verir. Ama Türkiye'de kendi menfaatleri için hareket eden, kendi menfaatlerinin dışına çıkmamak, makamlarını korumak adına korkakça her şeye eyvallah diyen insanlar olduğu sürece sadece güreş camiasında değil, birçok camiada Sayın Cumhurbaşkanımıza yalan yanlış birçok beyanat gittiğine inanıyorum.
Federasyon bir Temmuz'da dedi ki Olimpiyat Köyü projemiz var. Yani Kırkpınar'ın güvenli bir şekilde yapılması için Olimpiyat Köyü projesi planladık. Güreşçiler başvurularını yapacaklar. Hakemler davul zurna hepsini bir yere alacağız. on dört gün karantinada tutacağız. Ee, belirli testten geçireceğiz. Dedi. Dedi ve kaldı. on beş Eylül'deyiz. Buyurun.
Yani söyleyecek çok bir şey yok. Sadece konuşuyorlar. Ortaya bir kelam atıyorlar. Ama icraat yapacak ne güçleri, ne cesaretleri, ne zekaları olduğu için hiçbir şey yapamıyorlar. Sonuçta bu söyledikleri şey eğer yapmak istedilerse, yapmak isteselerdi yapılabilecek gayet kolay bir işti. Ama niyet halis olmadığı zaman sadece bir şeyleri oyalamak, belli bir süreyi atlatmak, geçiştirmek olduğu zaman böyle ortaya çıkarsınız. Bir iki gün konuşursunuz. Üçüncü gün susarsınız. On gün sonra başka bir şey konuşursunuz. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Benim şu andaki görüşüm, Güreş Federasyonu'nun iki bin yirmi senesi içinde yağlı güreş organizasyonu yapma niyeti yok. Bu artık aşikare bir şekilde herkes tarafından bilinmesi gerekiyor. Yani tutup yapmaya çalışsalar bile onu görüyorum. E, bu işin negatif tarafını, yani öyle bir şekilde yapacaklar ki bu işte ortaya çıkan sıkıntılara bak işte bu yüzden biz yapmadık dedirtecek pozisyona getirecek sıkıntılarla e, bu işi e, başka tarafa çekme şansları bile var. Yani şu anda söylenmiş şeyleri siz söylüyorsunuz işte. Niye yapmadın? Sebebi ne? Kaynakları mı yok? Bu şekilde sınıfta kaldı. Şimdi sadece bunu geçiştirmeye çalışıyor. Allah nasip eder inşallah iki bin yirmi bir senesinde pandemiden tamamen kurtuluruz. Tekrar güreş camiası, yağlı güreş camiası bu işe girer ama iki bin yirmiyi bu insanların unutmaması lazım.